Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak sevkiyatlarımız hız kesmeden devam ediyor.
Size nasip olursa otuz tanesini inşallah. Göndermedi sevdiler herhalde.
Bir yandan Danimarka'da seçimlerimiz devam ederken diğer yandan Danimarka'dan seçimlerini yapıp Avrupa'da karantinalarını tamamlattırdığımız hayvanlar işletmelerine teslim edilmeye başladı.
O taraf bu taraf koşturuyorlar. Gelin bakalım arkadaşlar, hoş geldiniz. Hadi bakalım.
on dört Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Ankara'ya Sütana Hayvancılığa Müjdat Bey'e hayvanlarını indirdik. Müjdat Bey bizden ikinci kez hayvan alıyorlar. Şimdiden üreticimize hayırlı, bereketli olsun inşallah. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan Danimarka, Çekya, Avusturya, Almanya menşeli hayvanlardan sahip olmak isterseniz sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşıp ayrıntılı bilgiye sahip olabilirsiniz.
Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz memleketimizi?
Herkese hayırlı, bereketli günler diliyorum.